Gağan sima xêrli bo, Heq keder nêdo, serna saxa bivênê. Qeda qusura dûr bero. Ma desta verme ki tamam. Heq miradê sima bikero. Bizewicî ma biyarê veyve xo.
Alevi inancında, Alevi inancında bazı günlerimiz vardı ki bu toplumsal olarak bizi ayakta tutan, bir arada tutan değerlerimizdir. Bunların ilki Gağan'dır.
Bizim kültürümüzde gağan demek yeni yıla giriş demektir. Kalo Kokim dediğimiz eski yılı temsil etmektedir. Biz bu aynı zamanda da padişah diyoruz, padişah. Bizim eskide atalarımız derdi ki ya pasa önemi, tu yena kum kevile ho, derdu cirare ho, herkese yardım ke domora ma hatire deysene vatene. Bunun Türkçesi şöyledir. Yani Alevi inancının en önemli özelliklerinden bir tanesi de kendisinden önce komşusunu, milletini, insanı ve doğasına duyduğu saygıdır. Diyor ki ey Allah'ım diyor, yeni gelen yıl diyor, sen diyor ilk önce kumu kevil demek yani alem demek. İlk önce alemi, sonra derdu cira yani kapı komşumuzu, daha sonra da bizim evlatlarımızı bize diyor bağışla. Alevi inancında bu bölüşüm bu kadar varken bunun yanında bir de paylaşım vardır. Bir de vefa vardır. Bunun en önemli özelliğinde vefa, ailemizde ayrılan bacılarımız, kız kardeşlerimiz var, halalarımız var. Bunlar yıllarca evlere bir emek verir. Emek sonucunda da belli bir yaştan sonra da giderek kendi yuvalarını kuruyorlar. Bunlar gittikten sonra da bu ayda en önemli bizim köylerde gördüğümüz zeyiye diyoruz. Zeyiye. Gerek şimdi zeyiye, şimdi zeyiye, zeyiye mare kar kırdı, güre kırdı, şiya, zeyiye şiya çiyo nevet, şimdi ay ziyaret keme. Yani bir vefadır. Kız yıllarca çalışmıştır. Yeni bir eve gitmiştir. O eve giderek o kızı ziyaret ediyorlar. Bu aynı zamanda da Dersim Alevi inancında kadına verilen değerdir. Yani ma toplumu dediğimiz ta eski bin üç yüzlerden beri gelen ailede en önemli öğe kadındır bizde. Kadın bizim için toplumun en önemli biraz taşlarından bir tanesidir. Bu da kadına verilen bir değerdir. En önemli özellikten bir tanesi de haktır, hukuktur, paylaşımdır, arınmadır. Alevi inancında, Alevi inancında arınma da çok önemlidir. Yani bütün kötülükte arınmak, kapı komşumuza varsa, toplumsal olarak bir sorunlarımız varsa bunları barışçıl bir şeyde çözmemizdir. Burada temsili üç tane figürümüz vardır. Galo Kokum dediğimiz Alevi inancında kamili insan. Yani biz eskiden beri herkes kamil insan dediğimiz yaşlara verdiğimiz değerdir. Bugün burada temsil edilen o e, Galo Kokum kamil insan demektir. Ama şey olarak da eski yılı temsil ediyor. Eski yıl geliyor ve yeni yıla geçecek. Fadike ise de, Fadike ise de çeşitli ritüellerde değişik şeyler söylenmekle beraber Fadike de dünyadır. Yani insanın, canlının, her şeyin gelip geçtiği bu dünyada ama dünya kalıcıdır. Güzellikleri içinde barındırıyor. O güzellikleri de ancak insanoğlunun yapacağı katkılarla var olacaktır. Fadike'de işte yeni dünya işte Temsil ediyor. Dünyayı temsil ettiği gibi e, yüzü siyahla boyanan arkadaşımızsa yine bazı ritüellerde şöyle diyor. Bu yeni bir yıldır ama daha yıldızı yıldızı daha çıkmamıştır, güneşi daha parlamamıştır. Yani yeni yıla girmemiştir. Bunu da böyle bunu karşılıyoruz. Eskiden bizde böyle bir şey de vardı arkadaşlar. Bizim Alevi inancına baktığımız zaman, bu dinler tarihine de baktığımızda bir yerde Zerdüşt'te, bir yerde Konfüçyüs'üm gibi böyle bunlarda prensipler olarak iyilikleri almaktadır. İyilikleri içinde barındırmaktadır. Alevi inancına baktığımız zaman, bu dinler tarihine de baktığımızda bir yerde Zerdüşt'te, bir yerde Konfüçyüs'üm gibi böyle bunlarda prensipler olarak iyilikleri almaktadır. İyilikleri içinde barındırmaktadır. Yani bir doğa dediğin zaman içindeki canlısını, dağını, taşını, suyunu bunlar hepsine bir anda saygı göstermektedir. Bu inançlara baktığımızda e, bizim tüm toplumumuza şunu söylüyoruz. Biz bütün, bütün alemin, bütün doğanın, bütün insanların bir şekilde barış içinde yaşamasını diliyoruz. Yeni yıl dediğimiz bu gağanında bizim için zor geçecek bu kış, kış şartlarının ilk ayıdır. İlk ayıdır. yirmi bir Aralık'la yirmi bir Mart arasında üç aylar dediğimiz bu şeylerde geçecektir. Biz Yeni yılın, yani Gağan'ın, bu Hızır orucunun, Hızır orucunun başta bu kadim topraklarda, Orta Doğu'da, Mezopotamya'da, Anadolu coğrafyasına barış getirmesini diliyoruz. Tüm toplumumuza barış getirmesini diliyoruz. Hak, hukuk, adaletin var olmasını diliyoruz. Alevi toplumunun yüzyıllardan beri bu ülkenin ya taşlarındadır, laikliğin temsilcisidir, iyiliklerin temsilcisidir. Bu iyiliklerin sonsuza kadar gitmesini istiyoruz. Cenab-ı Hak serra sima newîye xêre kero, çala çocuğumuzu, toplumumuzu kötülüklerden korusun.
Xêr weşîye pasao kan şêro, pasao newe kî înşallah miletê ma rê, cîranê ma rê rindî, haştî û weşî biyaro. Hîmet kerê.
Hîmet Heq ra.
Hîmet Heqî ra, nefes Kureşî ra. Heq bo, helal bo. Zere de zelal bo. Xanê Xizirî bo, cemê Muzirî bo. Qotoxû rê delîl bo, werdoxû rê helal bo. Loqmê sima qewul bo. Bextê sima şen bo. Murodê sima hasil bo. Wayîrê hardê asmênî qedû neqû sima ra dûr bero. Kemerê bimbarekî sima de yar bo, Xizir sima de heval bo. Ufak çocuğa bir lokma verelim. Hanım kız gel.
Hayvanlara da verelim artık. Celal, yolladık. Celal olur, bak Celal gel.
Sabah erkenden kalkıyorlardı, çocukları yıkıyorlardı. Suyun içini temiz, evin içini temizliyorlardı, ahırları temizliyorlar, tüm pacaları. Yani ne sıkıntı varsa bu e, Gağant'ta sersele nüyü diyorlardı. Biliyor musun? Alsın götürsün. Herkese hayırlı uğurlu gelsin. Kansız, savaşsız bir yıl olsun. Sağlık, huzur.